Ayvalık'ta yel değirmeninin olduğu yerden e, e, girişi tarif edeceğim. E, tam şu e, başlangıç noktası şurada görüldüğü gibi şamandıraların arasından, şu şamandıraların arasından geçerek ilerliyorsunuz. Karşısı e, sarımsaklı. E, şu şurada görünen yer balıkçı barınağı. İçeri girdikten sonra iskeleye dönünce balıkçı barınağına girilebiliyor. Ee, eğer girmezseniz balıkçı barınağına, şu aşağıda görünen yerde Rahmi Koç Müzesi. Buradan böyle devam ediyorsunuz. Yine o e, Kardinal şamandıraların arasından geçerek devam ediyorsunuz. Eğer balıkçı barınağına girmek istemezseniz e, biraz daha ileride Sancak'ta şu tam şu e, antenlerin göründüğü yerin altında Setur Marina'nın yeri var. Çok rahat girebiliyorsunuz. Çarşı var, her şey var. Orası e, bir yelkenli için ideal bir yer. Aynı zamanda şuradaki balıkçı barınağı da e, bu iş için ideal. İşte şu limandan giriyorsunuz içeri. Tam şurada balıkçı barınağı var. Balıkçı barınağında da her türlü hizmeti veriyorlar.